Üst katta var mı yatak? Ha bu o şey <laughs> yalancı ev. <laughs> i̇kinci katı varmış gibi ama ikinci katı yok. Balkona çıkıyor <laughs> Tamam. Evet şimdi direkt şuradan ağacı görmüşken ağacı kırmaya başla abi. Şöyle iki tane almam yeterli. Table yapacağım ve şey yapacağım. Kılıç yapacağım. Bu kadar tahta yeterli bizim için. Şöyle bir tane hemen. Şöyle bir tane ve çubuk. Şöyle çalışma masasında koy şöyle. Tıklayamadım. <laughs> bir türlü tıklayamadım. Tamam. Sakin sakin. Tamam. Ne kadar acele edersen o kadar eli ayağı birbirine dolaşır. Tamam. Evet hızlı ol ama acele etme. İkisi aynı şey değil. Hızlı olmak ve acele etmek ikisi çok farklı şeyler. Hızlı olacağız ama acele etmeyeceğiz. Tamam sıkıntı yok. Kapat artık şu kapıyı. Tamam. Şimdi hocam ee, burada da şey yok. Sandık ve sergi hiçbir şey yok. Bunu açtık mı? Evet biz açmadık. Köylü açmış. Acaba dedim bir an şüphe ettim. Şimdi şu tahtayı şöyle bir alalım. Şunlar üç tane yani dört tane blok ama bize üç lazım. Oha! Bak sen! Büyümüş adam olmuş lan. Ama ben ona göstereceğim. <laughs> ben ona günlüğü göstereceğim abi. tamam. Ha, az önce artistlik yapıyordum. Slime'ı da benim için kesmişsin. Teşekkür ederim abi. Heh, senin olsun. Al onları. Abi golem abim be. Karşısında, karşılığında da bana şey verdi. Çiçek ve demir verdi. Ben onu mal çıkarttım o bana demir attı. <laughs> Neyse sizle uğraşmaya değmez. Aaa evantem. Eyvah. Evanter içine ediyor bunlar ya hiç sevmem. Başka ihtiyaç olmayan da var. At şunları. Koş. Şurada bir tane yatak ev gördüm. Aslında ilk gözüm şuna takıldı ama. O ekmek. Bak bu sefer cumhuriyetler alacağım. Aa. Bebeler bize <laughs> oraya hapsetmişler lan. oraya koymuşlar orada dursun diye. Oy deli dehşet yatak topladı. Deli dehşet. Tamam şunları da al. Bu kadar yatan ne yapacağım hiçbirini kullanamıyorum. Şu her zamanki gibi sınırsız suyumuzu yapacağız. Böyle abi bir şey yapmazsın değil mi? Öyle bir baktın ki <laughs> ödüm koptu. Şimdi 4 tane blok otomatik olarak buradan geldi tamam güzel şimdi portalın günü her zamanki gibi şöyle olmalı. Evet, takıntım var yine. <laughs> ee, şöyle... abi seni başımda dur. <laughs> şu portalı yapana kadar sonrasında biz burada değiliz zaten gideceğiz. Evet golem de şey bu nereye gitti Işınlanmayı buldu falan diye ama gideceğiz. Şimdi şu lavlar dal abi şöyle hepsini topla topla topla. Bu da dışarıya bir bakalım <laughs> nasıl gözüküyor. <laughs> Ay, de buradan doğduğumuzda şey doğduğunda hemen görebilecek miyiz? Gördüm, gördüm arkamda. <laughs> tamam. Devam edelim abi devam devam. Ne güzel manzaraya bakıyordum buradan çok güzel manzarası var ama. Şu endermeli kendime çekemez miyim? Endermen lazım. Oo biyom yakınmış lan. Abi dur biyoma bakıyorduk ha benim suçum yok. Abi biyom baya yakın hemen uğrarız. Çok geç kullandım kalkanı çok geç. Neyse problem değil. Yapıyorum dibimizde lan. Çok güzel. Aa, dışarıda doğdu. Ya içeride doğsana. <laughs> Arkamda kimse yoktu. Abi öyle bir yere koydum ki buraya oturmama ihtimali çok yüksek. Aa. Adam adam çukurdan çıkmaya çalışıyorlar. Işınlansana. Ya şuraya oturuyor musunlar? Öyle bir yere koymuşum ki. He? Oturmama ihtimali çok şey yani yüksek normal. Oya, oturmaması çok normal abi. Yani ben olsam ben de oturmam. Öyle bir yere koyduk ki... Oha! Ne çabuk oturdunuz lan? Sana sinir aldım. Seni kazmayla öldüreceğim. Kafana kazma vuracağım. Ekmek yer misin abim? He? Afiyet olsun. Oha Enderman'ın ekmek düştü. parti <laughs> parti parti parti. Parti verelim arkadaşlar. <laughs> Bugün parti veriyor bize. Bayağı da eğlenceli oldu. Lava mı attı <laughs> Şaka yapıyorum. Evet, bugün oynarken ilk defa keyif alıyorum. O yüzden böyle şeyim neşeliyim. Normalde fazla keyif almam çok oynadığımda. Ama bugün çok oynasam bile şu an keyif alıyorum. Evet, bazen hiç keyif almıyorum. Bazen keyif alıyorum. Değişiyor. Ama keyif alsam da almasam da sizler için bu bölümleri çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ama yorumlar kısmında ee, sizce eğlenceli mi değil mi? Yani devamlı istiyorsunuz istemiyorsunuz bunu mutlaka yaz. Az kaldı. Az kaldı. Şimdi bir tane de şeyli patlatacağım. Bu kafeste olanlardan. Çünkü bu kafeste olanları patlatması çok eğlenceli. sabahtan beri vuramıyormuşum ya. Böyle bir şey yok. Boyum yetmiyor. Farkında değilim. Ben de öyle vuruyorum zannediyorum. Baktım canı gitmiyor. Canı gitmeyince anladım. Aa tekrar indi lan. Tamam. olur? Tamamdır. Şimdi inmesini bekli. Be abi iniyor. Hadi be az bir şey kaldı az bir şey kaldı hadi Tekrardan bizi bekliyoruz Hemen şu vardı Ama harbiden Abi harbiden helal olsun ama bir şey söyleyeyim mi? Sürekli aşağı inen tek bu dragonu gördüm. Bazılar hiç inmiyor böyle. İniyor, oturuyor, iki saniye sonra hemen kalkıyor. Çok şey